Herkese selamlar dostlar. Bu videomda sizlere Instagram'da Reels videolarınıza, IGTV videolarınıza, normal profil videolarınıza izlenme, görüntülenme göndermenize imkan sunan bir uygulama, bir yöntem göstereceğim arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde istediğiniz miktara çıkabiliyorsunuz. Önce ben yapıyorum, sizlere artışı gösteriyorum. Daha sonra adım adım tek tek arkadaşlar hepsini açıklayarak size göstereceğim. Burada bir video var, 6823 adet izlenmesi var. Fazla uzatmadan, lafı gevelemeden hemen artışı gösteriyorum size. Ben bir 3500-4000 kadar bir gönderim yapıyorum arkadaşlar. 10K'nın üzerine çıkarmak için yapıyorum bunu, burada onun üzerine çıksın diye. Bakın gönderimi yapıyorum. Ne kadar hızlı bir şekilde geldiğini görün. Bir yenile yapıyorum arkadaşlar. 12.300 kadar bir görüntülenme oldu arkadaşlar. Şimdi gelelim nasıl yapıyoruz. Adım adım iyi izleyin arkadaşlar. Google'a geldiğinizde Takipzade Instagram Reels izlenme satın al yazıyorsunuz. Takipzade kısmını unutmayın. Kullanacağımız site çünkü takipzade.com arkadaşlar. Takipzade Instagram Reels izlenme satın al yazdınız, tıkladınız, arattırdınız, reklamları geçin. En üstte zaten bakın şuradan kontrol edin, takipzade.com zaten başlığı da Instagram Reels izlenme satın al. Takipzade.com olan siteye girdiniz arkadaşlar. Sitenin formatı bu şekilde, logosu, kaçırmayın buraları. Güvenilir şifresiz bir site. Giriş yapmadan, şifre talep etmeden işlem yapıyor. Türkiye'nin öncü güvenli ödeme firmasıyla çalışılıyor arkadaşlar. 7/24 canlı destek hattı mevcut. 3D Secure'le korunuyor. 256 bit SSL sertifikası var. Saymakla bitmez arkadaşlar. On binlerce işlem var. Tamamen güvenilir bir site. Burada da paketler mevcut. Göndermek istediğiniz miktarı seçiyorsunuz arkadaşlar. Ve devam ediyorsunuz. Saniyelik olarak ne kadar hızlı geldiğini gördünüz arkadaşlar. Daha fazla bir paket istiyorsanız da canlı destek hattına bildirin. Aktifleştirilsin. Milyonlarca gönderebilirsiniz. Ayrıca takipzade.com'dan bakın formatı bu şekilde sitenin. Burada gördüğünüz bütün işlemleri de yapabilirsiniz. Diğer kısmı var burada. Bakın burada dolap uygulaması dahi var. Buradan da gönderim yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.